Peki tüp bebek nedir ve nasıl yapıyoruz? Şimdi tüp bebek tedavisinde öncelikle iğne ile yumurtalıkları geliştiriyoruz. Yumurtalıktaki ne kadar çok yumurta gelişirse bizim için o kadar iyi. Dolayısıyla ilacımızın dozunu mümkün olunca maksimum dozda veriyoruz. Bazen 7 gün, bazen 10 gün, bazen 12 gün iğneyle yumurtalıkları geliştiriyoruz. Diğer tedavilerde hep 1 ya da 2 yumurta gelişsin istiyoruz. Çünkü korkuyoruz. 4 yumurta gelişir 400 olur, 5 yumurta gelişir 500 olursa diye. Ama tüp bebekte bu bizim kontrolümüz altında olduğu için her gelişen yumurtada gebelik şansını artırdığı için ilacımızı maksimum dozda veriyoruz ve yumurtaları ultrasonla takip ediyoruz. 17-18 milimlik yumurta boyutuna ulaştığımızda artık o yumurtaları bizim yumurtalıktan dışarı almamız gerekiyor. Çünkü tüp bebekteki döllenme dışarıda laboratuvar ortamında olur. Bunun için yumurta toplama işlemi dediğimiz işlemi yapıyoruz. Yani size anestezi veriyoruz, sizi uyutuyoruz. Vajinadan, rahim ağzının olduğu bölgeden bir iğne ile karın boşluğuna girip yumurtalıklara ulaşıp yumurtalıklardaki yumurtayı dışarı alıyoruz. 3 yumurta, 10 yumurta, kaç tane yumurta geliştirebilmiş isek. Yumurtaları dışarı aldıktan sonrasında o gün eşinizden sperm vermesini istiyoruz. Eşiniz sperm örneği veriyor. Mesela 13 tane yumurta elde ettik. Eşinizden de 2 milyon tane sperm geldi. Verdiği meninin içerisinden. O spermlerden embriyolog arkadaşlarımız mikroskopla baktıklarında en kaliteli, kaliteliden kastımız en hareketli, şekli en düzgün spermleri topluyorlar ve kaç tane 15 yumurtamız var mesela 15 tane spermi alıyoruz. Normalde spermin yumurtayı kendi döllemesi gerekir. Nasıl? Sperm hareket edecek, yumurtaya yaklaşacak, yumurtayı delecek ve yumurtanın içine girecek. Biz tüp bebekte bununla ilgili olan her kısmı kolaylaştırıyoruz. Çünkü belki sperm yumurtaya gelir ama delemez, geçemez gibi. ICSI dediğimiz yöntemle laboratuvar ortamında sperm yumurtanın içerisine sokuluyor. Dolayısıyla her aşamasını kolaylaştırıyoruz. Spermle yumurtayı birleştirdik. 15 sperm, 15 yumurta vardı. Hepsi döllenecek diye bir şey yok. Sonra embriyoloji bakıyor. Belki 12 tanesi mesela döllendi. Elimizde yani 12 tane embriyo var. Sonra mümkünse biz bunları 5. güne kadar laboratuvar ortamında büyüsün istiyoruz. 5. güne kadar laboratuvar ortamında bekletiyoruz. Niye böyle istiyoruz? Çünkü normal doğal dönemde de mesela spermle yumurta tüpte birleştikten sonra 5. günde rahime tutunur. Biz de bunu 5. günde rahime transfer edersek daha yüksek gebelik oranı elde edeceğimizi biliyoruz. Özel embriyonun yaşayacağı ortamlar laboratuvar ortamında sağlanıp 5. güne kadar bunu büyütüyoruz. Hepsi büyüyor mu? Hayır. Bir kısmı bunların ölüyor. Mesela 12 tane embriyo oluşmuştu. 5. gün 6 tanesi geldi.
Aslında günümüzdeki gelişmiş laboratuvar koşullarında 5 gün dayanamayan embriyolar çoğu zaman sağlıksız, genetiği bozuk, yaşamla bağdaşmayan embriyolardır. Dolayısıyla aslında bu da embriyo sayımız çoksa işimize de geliyor. Çünkü sağlıksız bir embriyoyu sizin rahminize transfer etme ihtimalimizi azaltıyor. Ama tabii ki de bu %100 değil. Sağlıklı bir embriyo da laboratuvar ortamında ölebilir. Ama yine de çoğunlukla anormal olanları kaybetme ihtimalimiz daha yüksek. Sonra 5. güne geldik. Mesela 6 tane embriyomuz kaldı. Orada embriyoloji bunu mikroskopta inceliyor. Mümkün olan en kalitelisini vermek istiyoruz. Aslında bizim hep bunu çok duyuyorsunuz bizden. Kaliteli embriyo, işte kalitesiz embriyo. Kaliteliden kastımız kromozom yapısı normal olan embriyo. Rutin bir tüp bebek sürecinde aslında biz biyopsi almıyoruz. Yani tam anlamıyla genetiği bilmiyoruz ama dolaylı yoldan tahmin etmeye çalışıyoruz. Şimdi normalde 5. gün embriyosunda 16 ila 32 hücre olur. O hücrelerin şekli düzgün mü? Embriyo normal gözüküyor mu? Bu tarz dolaylı bulgulara bakaraktan embriyonun genetiğini tahmin etmeye çalışıyoruz. En genetiğinin normal olduğunu düşündüğümüz bir ya da iki embriyoyu, duruma göre embriyo sayısı değişir, onu başka bir videoda size değineceğim. Sonrasında bunu hani bu sefer anestezi vermiyoruz. Sizi yine muayene masasına alıyoruz. Yumurta toplarken anestezi vermiştik. O embriyoyu alıp anne rahmine transfer ediyoruz. Tüp bebek işlemi budur. Elimizdeki çocukla ilgili tedavilerde en gelişmiş tedavi yöntemidir. Sonrasında da transferden 10 gün sonrasında gebelik hormonuna bakıyoruz. Pozitif ya da negatif olduğunu oradan anlayabiliyoruz.